Merhaba çocuklar.
Merhaba. Gak.
Yolculuğumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugün sizi Doğu Anadolu bölgesindeki bir dağa götüreceğim. Haftanın sonunda kazanmak isteyenler hemen peşime düşsün. Yalnız üstünüzü sıkı giyinin ha. Çünkü dağ havası yazın bile serin oluyor.
Brrr, üşüdüm, üşüdüm. Gak.
Hadi numara yapma karga. Tüylerin var senin, üşümezsin. Hem sen bize dünkü şifreyi kaç kişi yollamış onu söyle.
Söylerim. Gak. Pusulayı 57 kişi buldu.
Oo, bakıyorum da rekabet iyice kızışmış. Geriye sadece iki zarf kaldı. Tabii zarfları bulmak kadar <laughs> hızlı olmak da önemli. Hadi bakalım bugünün en hızlı tilkilerini de tanıyalım.
Onur Belek, Furkan Yılmaz, Mehmet Canseven, Gülten Tikit, Sinan Mert, Yunus Emre Yayan, Muhammed Emin Aydın, Feyyaz Oktay, Hüseyin Emre Şengöz, Fatma Oktay.
Tebrik ederim çocuklar.
Bu çocuklar çok hızlı. Gak!
Evet kargacığım, kesinlikle çok hızlılar. Bakalım bugünkü zarfı da böyle hızlı bulabilecekler mi?
Zarf nerede? Gak!
Bugünkü zarf Doğu Anadolu bölgesinde bulunan bir dağda gizli. Efsanelerde adı geçen bu dağ, kış sporları açısından oldukça önemli bir konuma sahip. Ülkemizin en uzun pisti buradaki bir kayak merkezinde bulunuyor. Tesisleri ve kayak pistleriyle birçok ziyaretçiyi kendine çekiyor. Bu dağ 2011 kışında Dünya Üniversiteler Arası Kış Oyunlarına ev sahipliği yaptı. Bunu da unutma. İşte sevgili yardımcılarım, ipucunu duydunuz. Zamanınız kısıtlı. Hemen www.trtcocuk.com veya www.tilkitakipte.com adresine girin. Haritayı kullanarak bu dağın yerini bulun. Orada sizi bekleyen zarfı açıp şifreye ulaşmak için bulmacayı çözün.